Merhaba arkadaşlar, ben Game Over'dan Berk. Bugün sizlerle Minecraft Skywars oynuyoruz. Ve Skywars'u değiştirmişler. Bence böyle daha güzel oldu. Yanımda Hakan var. Hakan.
Ben ben ben.
Ama oynamıyor. Adam oynamayı bilmiyor çünkü. Biliyor da hiç bilmesi hiçbir şey yaramıyor. Ben bilmiyorum aslında. Yumurta atamıyorum mesela adama. Yumurtayı kafasına atmam gerekiyordu ama atamadım. Beko. Hakan'la daha demin oynuyorduk zaten. Çabuk öldü. Bu Skywars'u değiştirmişler. Ö- Öbür videolarımı izle- izlerseniz görürsünüz zaten nasıl değiştir değiştirdiklerini. Sandıklardan kılıç falan çıkmıyordu. Şimdi sandıklardan kılıç falan çıkıyor. Ve Hakan selam. Selam. Lan. Öldü. Hakan düştü. Adam uyumaya gitti ya. Adam uyumaya gitti ya. Host. Nereden buldun lan sonra okuyu? Yürü git lan. Tip. Ben buradan çıkacağım ve hiçbir şey diyemeyeceksin, tamam mı? Ve şimdi burayı boşaltalım. Ve ok buldum ama yay yok. Hakan düştü ya. Allah'ını seversen. Saat kaç? dokuz. Biz video çekiyoruz. Uyuma oldu. Çok saçmalıyorum şu anda. Şöyle golden apple. Şimdi başlayalım. Tek tek kaldık adamlar zaten. Eee düş düş lan düş artık hayvan. Uuu ben düşüyorum. Uuu lanet olsun. Lanet olsun dostum. Lanet olsun. Kafama elma ile mi vuracağım? Elma ile mi vuracağım? Elma ile mi? Elma mı? Düştü lan kara sır. Vallahi kara sır bunlar ya. Neyse arkadaşlar, bir Skywars videosunda daha beraberdik. Öbür Skywars videolarında görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın diyorum. Bay bay.